Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür biz iyiyiz. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugün böyle bir bitenler videosu çekmeye karar verdim. Çünkü biten biraz ürünüm var. Bunları bir canlı kanlı sizinle paylaşmak istedim. Biten videoları evet ben de izlemeyi çok seviyorum. Ancak bayağı aylar önce ben demiştim ki hani bu kadar biteni biriktirmeyeyim evde. Ev çöp ev gibi oluyor. Ee, parça parça bunları e, çekimini yapayım. Daha sonra da vloglarımın içerisinde yine de sizinle paylaşmaya devam edeyim. Ancak Instagram'dan o kadar çok kişi ulaştı ve dedi ki Filiz Hanım lütfen biz sizden çok esinleniyoruz. Bitenler videolarınızı kaldırmayın. Hal böyle olunca şimdi canlı kanlı gösterecek olduklarım var. Evet. Ancak işte burada ve banyoda çekmiş olduğum daha önce böyle küçük küçük kısa kısa videolar vardı. Onlara da yazık olmasın. Çünkü gerçekten bana göre de bilgi içeriyor. Çünkü düşünsenize, iki defa çünkü dedim, bir ürün alacaksınız. Acaba ürün kullanıcısı bundan memnun mu? Acaba gerçekten bu kadar para ödemeye değer mi? Değil mi? Hemen YouTube'a tıkladığınızda o ürün hakkında bilgi alabiliyor olmak bence de çok güzel. Şimdi gelişigüzel buraya biten ürünlerimi sıraladım. Bunları tek tek sizinle paylaşacağım. Kıpırdayamıyorum bile. Kıpırdadığım anda burada bir pufun üstüne koydum hepsini. Patır patır dökülecekler. Şimdi öncelikle şu kremimle bir başlamak istiyorum. Ben kremlerimi böyle bakın kullanırım. <laughs> Sonuna kadar. Eğer bir ödeme yapmışsam ve o ürünü almışsam sonuna kadar kullanmayı tercih ediyorum. Bunu ben havalimanından almıştım. Vichy'nin Lipo Stretch diye bir e, kremi. Bu krem tamamıyla selülitler ile savaşmaya hedeflenmiş. Ben bunu kullandım, bitirdim. Ancak hani benim çok fazla selülitim yok. Yine de belki de bunları kullanıyor olduğumdan da kaynaklı olabilir. Hiçbir fikrim de yok. Eğer denk gelirse, ay pardon. Denk getirirseniz selülitiniz varsa böyle bir krem alıp, yani bu kremi alıp kullanmanızı öneririm. Ayrıca bir alışverişimde J'adore diye bir parfümün sample'ını verdiler bana. Şimdi parfümler biliyorsunuz bu tamamıyla e, nasıl diyeyim tarz meselesi. Ancak ben bu parfümü, yani bu parfüm bende güzel durmadı. E, ben bunun orijinalini de kullanmıştım. Kız kardeşim yarıya kadar getirip bana hediye etmişti. Onu sonuna kadar yine kullandım ama gerçekten bir esmer kokusunun olduğunu düşünmüyorum. Daha çok böyle kumral ve sarışın bayanlara daha fazla hitap edeceğini düşünüyorum. Hani ben çok fazla beğenmedim bunun kokusunu.
Şöyle bir çamaşır yumuşatıcım bitti. Yumuş'un bu mor renkli olan lavanta kokulu. Ee, güzel Yumuş'un ürünleri. Ben beğeniyorum. Hemen şöyle geçeyim. Bir tane şampuan bitirmişim. Dove'un uzun saç terapisi. Biraz sonra da göreceksiniz zaten. Dove derince bir duruyorum. Çünkü ürünleri gerçekten çok güzel. Ancak bu tarz ürünlerde özellikle nemlendiricisi çok yoğun olan saç şampuanları daha ziyade böyle kuru saçlılar için uygun oluyor. O konuda dikkat etmenizi öneririm. Sonra saçlarınız çok fazla yağlanmasın. Ee, Elsev'in <clears throat> Dream Long, yani rüya uzunluk manasına geliyor galiba İngilizce'de. Böyle bir şampuanını bitirdik. Bu şampuanı da çok güzel. Yani ikinci favorim her zaman saç bakım konusunda Elsev'in ürünleri. Şunu da paylaşmak istiyorum. Daha önce ev temizliğinde e, paylaştım bunu ben sizinle. Bu Petra'nın bir ürünü. Şu anda hala var mı bilmiyorum. Ancak düşünsenize, daha bu pandemi yok, bu tarz problemler olmadan önce alıp kullanıyordum ben bu ürünü. Ama uzun süredir de almadım. O yüzden var mı yok mu, hala satışta mı bilemiyorum. Ekolin Eco Power e, Genel Hijyen Sprey. Bunu sulandırarak e, mobilyalarınızda, ayakkabılarınızda, ne bileyim aklınıza gelebilecek tüm hijyen istediğiniz alanlarda kullanabiliyorsunuz bir spreyle fıs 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 yaparak. Ben bunu temizliğimde kullanıyordum. Onu da belirteyim. Zaten izleyenler, takip edenler biliyorlar. Şöyle bir ürün almıştım Azerbaycan'dan. Ben bunu saç kremi falan diye düşünmüştüm. Şöyle ismini göstereyim çünkü Azerbaycan'dan da beni takip eden çok dost var. Hepsine buradan selam olsun. Böyle bir krem. Sonra benim burada çok yakın bir arkadaşım var Azerbaycanlı. Ayla'yı aradım. Sonra tekrar bunun fotoğrafını çekip WhatsApp'tan gönderdim. Dedi ki bu çok güzel bir dekolte kremi. Ben de bunu o amaçla kullandım. Çok güzel, yoğun yoğun bir kremdi. Ee, hem yüze e, maske niteliğinde değil de hani yüz serum gibi, hem de boyun toparlama özelliği varmış. Ee, yani tekrar gitsem tekrar alırım. Bir de çok uygun bir fiyata almıştım bunu ben. Azerbaycan'dakiler bundan kullanmak istiyorlarsa bence gönül rahatlığıyla alabilirler. Şimdi elime attım, tekrar bir Dove'un daha şampuanı geldi. Bu Hindistan cevizi yağlı ve zerdeçal yağlı bir şampuanıymış. Çok güzeldi. Söylemeye bile gerek yok. Elime Dove alıyorsam genelde hep memnun olacağımı, e, olacağımı garanti edebilirim. Nivea'nın şöyle bir deodorantını bitirdim. Biliyorsunuz ben bundan başka deodorant kullanmıyorum. Ancak bu deodorant benim annemde alerji yapıyor. Tabii bir almadan önce ilk defa alacaksanız bir alerji testi yapmanızı da öneririm. Bir de şöyle benim bir vücut kremim vardı. Bu zannedersem Ee, bir sample olarak gelmişti bana. Christian Dior'un Hypnotic Poison adlı, şöyle üstünde adı bile kalmamış. Çünkü ben bunun için el kremi koydum sonrasında. Çantamda taşıyordum ama iyice artık böyle kötü olduğu için e, göndereceğim geri dönüşüme. Bunun ben yıllar önce parfümünü bir defa aldım. <clears throat> Biliyorsunuz bunun parfümün içerisinde afrodizyak etkisi var olduğu söyleniyor ve bir takım Arap ülkelerinde bu parfüm yasaklanmış. Şimdi parfüm anlatıyorum ama aslında krem kullandım. Ee, ancak o parfüm genelde böyle yaş aralığı olarak e, hani bir elli yaş üstü için uygun diye düşünüyorum ben. Ben bu bunun parfümünü, vücut kremi ayrıca güzeldi, onu da belirteyim. Ben çok beğendiğim için e, becerikli kadın Hatice var ya, ona söyledim, teyze bak çok güzel bir parfüm. Ona zorla ilk parfümünü, ilk Hypnotic Poison'ı ben aldırmışımdır. Ve ondan hala vazgeçemiyor. Hala onu kullanıyor. Düşünün, o bayılıyor kokusuna. Benim en sevdiğim kokulardan bir tanesi biliyorsunuz zaten. Versace Noir, Kristal Noir, yani Kristal Gece. Bu koku benim hiç dayanamadığım bir koku. Bunu bitirdim. Maalesef güzel şeylerin sonu oluyor. İşte şimdi bunları kanlı canlı paylaştım sizinle. Diğer o hazırladığım videoyu da buraya ekliyorum. Hadi keyifli izlemeler size.
Daha önce bir alışveriş videomda da anlatmıştım. Penaten'in bu kremi aslında bir bebek pişik kremi. Ancak yüzünüzde akne probleminiz varsa, sivilce probleminiz varsa, ten renginizin biraz daha açılmasını istiyorsanız inanılmaz iyi geliyor. Mutlaka bunu kullanın derim. Ee, bu küçük bir ambalajdaydı ki bu bile aylarca yeterli geliyor. Çünkü gerçekten yoğun yoğun bir krem. Daha sonra şöyle Lancome'un, bu bir sample üründü. İşte bir alışveriş esnasında bunu bana hediye etmişlerdi. Ee, neymiş bu? Miracle'nin üç numarası. Bu biraz böyle koyu bir renk. Bunu ben e, yüzümde kontör yapmak için kullandım. Bitirdim, görüyorsunuz. Bu da çöpe gidecek. Ee, Elidor'un şöyle bir, neymiş bu? Doğanın enerjisi. Bu durulanmayan bakım kremi. Bunu da ben keyifle kullanıyorum. Ara ara alıyorum. Bu, bu daha tam olarak bitmedi. Kestim onu, bakın. Dibinde biraz daha var. İşte en son duş aldığımda artık muhtemelen bitecektir. Şimdiden sizinle bunu bir paylaşmak istedim. Yine Oral-B'nin bir diş macununu bitirdik. Oral-B biliyorsunuz bir e, Alman firmasına ait ve gerçekten güzel bir diş macunu. Bunu da önereceğim. Ayrıca bunun böyle medikal bir kokusu var. E, nefesinizi güzel ferahlatıyor. Bu da böyleydi. Hemen şöyle Dove'lara geçiyorum.
Bu da bir duş jeliydi Dove'un. Bunu ben yurt dışından almıştım ama burada da var. E, Dove'un ürünlerini her zaman diyorum ya çok güzel diye. Bundan da çok memnun kaldım. Argan yağlı bir duş jeliydi bu. Bunu da hemen şöyle kenara koyuyorum. Bunu da yine yurt dışından almıştım. Bu bir e, vücut losyonu. Bademliydi diye hatırlıyorum. Yo, şi yağı var içerisinde. Bir de vanilyalıydı. Ben vanilyalı kokulara biliyorsunuz e, dayanamıyorum. Bundan da burada var mı tam olarak emin değilim. Ama zaten yurt dışından, özellikle Almanya'dan çok fazla abonem var. Onlar da bunu gönül rahatlığıyla kullanabilir. Bakın bunu da kestim. Bu ama tamamıyla bitti. Öncelikle Orlane, yani yazılışı Orlane. Tam olarak okunuşunu bilemeyebilirim. Bu Fransa'nın, daha doğrusu Paris'te üretilen bir krem. Bunlar sample olarak gelmişti bana. İşte bir kozmetik alışverişimde. Güzel bir krem. Söyledim az önce bilmiyorum ama serumvari bir kremdi. Hemen şöyle şunları bir kenara alıyorum. Yine şurada bitirmiş olduğum, e, bu da bir sample üründü. Bakın dibini dahi sıyırmışım. Rujlardı bunlar. Ruj paletleriydi. Aynasını özellikle göstermek istedim size. Böyle aynası olduğu için bunu atmayacağım. Çantamda kullanırım diye düşünüyorum. Bu da Clarins'in bir ürünüydü. Clarins'in rujları da güzel. Duruşu çok güzel. Dokusu çok güzel. Bunu da size önerebilirim. Şimdi gelelim bu e, sete. Bu set benim bugüne kadar kullandıklarımın arasında gerçekten en üst sıralarda yer alıyor. Ee, öncelikle şöyle bir göz kremi. Bunu bitirdim. Bunlar aslında Kyani'nin ürünleri. Bakın şöyle göstereyim. Bulabilirsem bunların linklerini bırakacağım. Hatta bir dönem ben bunlardan satış yap, e, satmıştım da. Çünkü hani memnun olduğum için satışını da yapmak istemiştim. Ee, bir dönemdir ara verdim. Ancak bulabilirsem söylediğim gibi linki bırakacağım. Gerçek manada çok profesyonel bir set. Bunu söylediğim gibi bitirdim. Ne kadar çok söylediğim gibi dedim. Gece kremini bitirdim. Hiç affetmedim. Serumunu da tamamıyla bitirdim. Sadece bunun şöyle, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama şuralara kadar geldi böyle. Bu da temizleme losyonuydu. Eli kulağında olduğu için bunu da hemen bir sizinle paylaşmak istedim. Bir de şöyle otobronzerını almıştım ben Clinique'in, oldukça büyükçe ama ne etiket bırakmışım ne bir şey, hepsini sökmüş atmışım. Güzel bir otobronzer'dı. Ben e, bronz teni kendim çok seviyorum. Benim ten rengim de zaten buna çok yatkın. Bulabilirsem bunun da linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Rossmann'ın bitenleriyle başlamak istiyorum. Şu ağız bakım suyuyla başlayayım. Procodent, bu biliyorsunuz Rossmann'ın kendi ürünü. Çok güzel bir ağız bakım suyu. Bu benim yaklaşık olarak belki dört, belki beşinci kullanışım. Ee, Yani emsallerine göre hem fiyatı çok daha düşük hem çok verimli. Gerçekten memnun kaldığım için tekrar bu bitti. Şimdi tekrar yenisini alacağım. beş yüz mililitrelik, öyle çok küçük bir ambalajda da değil. Bunun özelliği yirmi sekiz gün içerisinde dişleri işte düzenli kullanırsanız beyazlatacağı yazıyor ama çok da böyle hayal kurmamak lazım. Sonuçta hepimizin bir diş yapısı var. Belli bir noktaya kadar beyazlıyor. Daha sonrası e, beyazlamıyor. Şöyle bir kenara alıyorum bunu. Şu Isana'nın duş jelini hemen kısaca anlatayım. Bu e, biliyorsunuz Rossmann'daki duş jellerinin bazıları yazlık, bazıları kışlık kullanmaya daha uygun. Bu duş jelini bence hem yazın hem de kışın kullanabilirsiniz. Özellikle çok kuru ciltler için nemi işte cildin içerisine hapsettiğinden bence yazın mesela güneş sonrası biliyorsunuz vücudumuz nem kaybediyor. Tabii ki öncelikle su içmek lazım ama yazın da kışın da güvenle kullanabilirsiniz. Bir de şu kapsülleri göstermek istiyorum size. Bu da benim belki dördüncü, belki beşinci kullanışım. Ee, en son kullandığımda aklıma geldi sizinle paylaşmak. İçerisinde yedi tane kapsül var. Bunların hepsi şöyle bir silikonun içerisinde. Böyle minicik. Bunlar aslında tek kullanımlık. Ancak ben mesela gece bir tane böyle kapağını kopardım. İki gün, iki gece kullandım. Bunun içerisindeki ürünü, serumu çok güzel, çok güzel nemlendiriyor. Hepinize öneririm. Fiyatı da oldukça cüzi. Şu duş jelini kasa arkası ürün olarak <laughs> almıştım. Vanilyalı bir duş jeli. Ee, ismini okuyamıyorum. Siz kendiniz şöyle bir zahmet okuyun bakayım. Okudunuz mu? Tamam. <laughs> Ee, güzel bir duş jeli ama öyle aman aman gerçekten çok uygun olmasaydı alacağım bir ürün değil açıkçası. Dove'un saç bakım kremi, bayılıyorum. Çok güzel bir ürün. Kendi saçlarımda en sevdiğim saç bakım ürünleri Dove'un ürünleri. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ancak saçınız yağlıysa burada biraz dikkat etmek lazım. Çünkü çok ileri derecede nemlendirme özelliği var. Zaten kullanır kullanmaz hemen algılayabiliyorsunuz. Schwarzkopf'un bana göre bu serisinden, Gliss serisinden gelmiş geçmiş en iyi, en güzel şampuanı. Buna gerçekten bayılıyorum. Çok güzel bir şampuan. Bunu da denemenizi öneririm. İçerisinde keratin serumu var ve ayrıca Omega Plex, yani omega yağlarından oluşmuş, saçı gerçekten çok hafifletiyor. Bunu da size önereceğim. Penaten'in bebek şampuanı artık bu Zara'nın son şampuanıydı. Bundan sonra bebek şampuanı almayacağız çünkü normal şampuanlara geçiş yaptı.
Bu şampuan bana göre gelmiş geçmiş dünyadaki gerçekten en iyi bebek şampuanı. Zaten Penaten kendisini kanıtlamış bir marka. Ee, dünyadaki bana göre bebek kozmetiğinde ilklerde yer alıyor. Önceden Türkiye'de yoktu. Ben de bunu Almanya'dan almıştım. Ama Türkiye'de şimdi birçok markette bulabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bence çok memnun kalacaksınız. Daha sonra şöyle Vichy'nin bir ürününü kullandım. Bakın şurasını görüyor musunuz? Çıkardım ve sonuna kadar, son damlasına kadar değerlendirdim. Bunu da ben Almanya'dan almıştım. Bakıyorum da dokuz euro doksan beş sent ödemişim o dönemlerde. Çok güzel bir ürün. Bu genel anlamda selülit e, peelingi, yani vücut peelingi. Ama bir daha nedense bu ürünü bulamadım. Eğer bulabilirseniz kullanmanızı öneririm. Gayet hoş, gayet güzel verim alabileceğiniz bir peeling. Vichy'nin ürünleri gerçek manada güzel oluyor. Duschdas yine Almanya'nın mandarin, mandalina öpücüğüymüş. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu gerçi Türkiye'de daha henüz yok ama bence gelir. Bunları, bunu da Almanya'dan almıştım. Bunları anlatmakta bir mahsur görmüyorum. Çünkü Almanya'dan, İsviçre'den, Avusturya'dan, Fransa'dan birçok abonem var. Hepsine selam olsun. Sizin de aklınızın bir köşesinde olsun. Bence bunlardan Türkiye'ye gelecektir. Yine Avusturya hatırası. Hatırlıyorsanız Avusturya'da duş jeli götürmeyi unuttuğumda Fa'nın bu duş jelini almıştım. Gayet güzel bir üründü. Kullandık, çatır çatır bitirdik. Bunu da bir kenara koyalım. Yine Kür, bu da Almanya'da çok uygun fiyatlı bir şampuandı. Ee, bunu da kullandık, bitirdik. Gayet güzel bir şampuan. Yani fiyatına göre bence olumlu ve güzeldi. Schwarzkopf'un, bunu tabii ki Türkiye'den, buradan Antalya'dan aldım ama yine de Alman ürünüdür bunlar, biliyorsunuz Schwarzkopf'un ürünleri. Gayet memnun kaldığım bir şampuan oldu. Bu şampuan keratin serumu ve mikro onarıcı yağlar içeriyormuş. Yani benim saçım yadırgamadı. Güzel bir ürün, size de tavsiye ederim. Ayrıca Fairy'nin şöyle E vitaminli, aloe veralı bir bulaşık deterjanını bitirdim. Fairy söze gerek yok. Ben bunu kullanıyorum zaten, biliyorsunuz hepiniz. Hepinize de bunu da öneririm.
Evet arkadaşlar, bir bitenler videosunun daha sonuna geldik. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Biliyorsunuz her defasında belirtiyorum. YouTube videoları için beğeniler çok önemli. Yorumlar inanılmaz önemli. Lütfen videomun altına bir nokta bırakmayın. Hayır. Bir kalp bırakırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.